Merhaba arkadaşlar, Zeynep Hoca ile matematik dersine hoş geldiniz. Bu videomuzda 6. sınıf üslü ifadeler konusuna devam edeceğiz. Hocam bitmedi mi bu üslü ifadeler? Aslında bitti arkadaşlar ama birkaç soru tipi ve birkaç pratik kuralımız var. Onlardan bahsedeceğim. Bu pratik kurallarımızdan birincisi onun kuvvetiyle alakalı. Aslında tüm pratik kurallarımız, bu videoda vereceğim kurallar onun kuvvetleriyle alakalı. Onun kuvvetinin değeri arkadaşlar birin yanındaki sıfır sayısıyla alakalıdır. Yani onun kuvvetinin değerini bulurken birin yanına onun kuvveti kadar sıfır yazarız. Ne demek istiyorum? Onun karesi birin yanında kuvveti 2 olduğu için arkadaşlar 2 tane sıfır yazıyoruz. 1, 2. Onun küpü kuvveti 3 olduğu için 3 tane sıfır yazıyoruz. Onun dördüncü kuvveti. 1'in yanına kuvvetimiz 4 olduğu için 4 tane sıfır yazıyoruz. Onun n'inci kuvveti. N tane kuvveti olduğu için, n kuvveti olduğu için n tane sıfır yazıyoruz. Tüm mesele bu. O halde onun n'inci kuvvetinin sondan kaç basamağı sıfırdır? N tane basamağı sıfırdır. N tane basamak sıfırdır. Peki onun n'inci kuvveti kaç basamaklıdırlı sorular var. Onlarda ne yapacağız arkadaşlar? N tane basamağı sıfır değil mi arkadaşlar bunun? Başında bir de 1 var. O zaman nedir? 10 üzeri n, n artı 1 basamaklıdır. Yani onun karesi 100'dür ve kaç basamaklıdır arkadaşlar? 3 basamaklıdır. Onun küpü 3 tane sıfır var ve bir tane başında 1 var. Yani kaç basamaklıdır? 4 basamaklıdır arkadaşlar. Onun dördüncü kuvveti 4 sıfır var. Bir de başında 1 var. Dolayısıyla 5 basamaklıdır. Yandaki örneklere dikkat edelim dedik. Bunları verdik arkadaşlar. Ne diyoruz bu sayfamızın özetinde? Onun kuvveti kadar değerinde yanında sıfır olur. Onun kuvveti n ise n tane sıfır vardır diyoruz. Onun n'inci kuvvetin değeri kaç basamaklıdır diyorsa ne diyoruz? N artı 1 basamaklıdır diyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili birkaç alıştırma yapalım ve sizi alıştıralım. İlk örneğimi çözmüşüm ben. Bakalım inceleyelim. 10 üzeri 7. Sonunda 7 tane sıfır olmayacak mı? Evet. Sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Kaç basamağı sıfırdır arkadaşlar? 7 basamağı sıfırdır. 10'un küpü sondan kaç tanesinde sıfır var? 3. O halde nedir? Sondan kaç basamağı sıfırdır? 3 basamağı sıfırdır. Yine aynı şekilde 10 üzeri 8'e bakalım arkadaşlar. 10 üzeri 8'in 1'in yanında 8 tane sıfır yok mu? Var.
O zaman kaç basamağı sıfırdır arkadaşlar sondan? 8 basamağı sıfırdır. Hocam bu kuralı nereden çıkarıyorsunuz? Nasıl biliyoruz? Arkadaşlar bir sayıyı 10 ile çarptığımızda sadece sonuna sıfır eklemiyor muyuz? Ekliyoruz. Onu defalarca kendiyle çarpıyorsak her bir çarptığımız için bir tane sıfır eklemiş oluyoruz. Dolayısıyla 10 üzeri 123'e bakalım. 10 üzeri 123 kaç basamaklıdır? Birin yanında 123 tane sıfır yok mu? Var. O halde sondan kaç basamağı sıfırdır? 123 basamağı sıfırdır. Hocam biz bunları bulduk. Kaç basamaklıdırları ne yapıyorduk? N artı 1 ekliyorduk arkadaşlar. Yani 10 üzeri 7'nin 7 tane sondan basamağı sıfırsa bir tane de burada birimiz var. Buradan bir basamak gelecek. 7 artı 1 8 basamaklı diyeceğiz. 10 üzeri 3'ün 3 tanesi sıfırdı. 3 basamağı sıfırdı. Bir de burada 1'in bulunduğu basamak var. Oradan da 1 gelecek. Ne olacak? 4 basamaklı olacak. Yine aynı şekilde arkadaşlar 10 üzeri 8'i hesaplayacak olursak 10 üzeri 8'in sonunda 8 tane 0 var demiştik. Bir de burada birimiz vardı. Bu ikisini toplarsak kaç basamaklı oluyor? 9 basamaklı olmuş oluyor. Yine aynı şekilde 10 üzeri 123. Soramaz mı? Sorar. Sen ne yapacaksın? 123 tane sıfır mı atacaksın? Sayacak mısın? Gerek yok. Birin yanında biliyorum ki ben 123 tane sıfır var. Yani 123 basamak sıfırlardan geliyor. Bir basamak da birden geliyor. Toplarsam kaç basamaklıymış? 124 basamaklıymış arkadaşlar. Geçelim birkaç pratiğimize. İlla bana 10 üzeri 7'yi sormayabilir ki arkadaşlar. Mesela 87 çarpı 10 üzeri 5'i de sorabilir. 123 çarpı 10 üzeri 7'yi de sorabilir. 2 milyon 998 çarpı 10 üzeri 7'yi de sorabilir. Burada ne yapacağız? Çarptığımızda her sayıyı 10 ile çarptığımızda onun sonundaki sıfırı eklemiyor muyduk? Onun kuvvetlerini ekliyorduk. O halde 123 çarpı 10 üzeri 7 kaç basamaklıdır dediğinde 123 çarpı 1'in yanında 7 tane sıfır demeyecek miyiz? Diyeceğiz. O halde bu 123 çarpı bu 7 tane sıfır 123'ün sonuna otomatikman yazılacak. Çarpmanın pratik kuralından. Kaç tane sıfırım var? 7 tane. 123'üm kaç basamaklı? 1, 2, 3 basamaklı. 3 artı 7'den bu sayım 10 basamaklıdır diyeceğiz arkadaşlar. Diğer örneğimizi inceleyecek olursak neydi? 87 çarpı 10 üzeri 5, yani burada 5 tane sıfırın olması demek değil midir?
O halde 87'nin sonuna 5 tane sıfır eklemeyecek miyim? Ekleyeceğim. O halde burada 5 tane sıfırdan kaynaklı basamak var. 87'den kaynaklı da burada bir 2 basamak var. 5 artı 2 ne yapar arkadaşlar? 7 basamaklıdır diyebiliriz arkadaşlar. 70 çarpı 10 üzeri 8. Buna bakalım bir de. Bu örneği vermemdeki amaç 70'in sonundaki sıfırı unutmamanızdı. Bakıyorum 70 çarpı 10 üzeri 8, yani 8 tane sıfır mı var demek. Çarpı ister nokta koyun ister çarpı koyun. Baktığımda bu 70'in yanında 8 tane sıfır demek değil mi? Evet. O halde 8 tane sıfırım 10'un üzeri 8'den gelecek. 2 tane de basamağım 70'ten gelecek. 2 basamak da 70'ten geldi. 8 artı 2'den kaç basamaklıymış bu arkadaşlar? 10 basamaklıdır. Devam ediyorum soru tiplerimle. Verilen sayıların değerlerini bulunuz. Yani tam açılımını yazınız diyor. Bakalım. Ben onun kuvvetlerini hesaplarken 1'i yazıyordum. Onun kuvvetinin değeri kadar 1'in yanına 0 atıyordum. O halde 1, 2, 3, 4. Onun dördüncü kuvveti için 4 tane 0 atarım. Değeri neymiş arkadaşlar? 10.000'miş. Devam ediyorum. 16 çarpı 10 üzeri 5 diyor. O halde bu değerim 16 çarpı 10'un yanında 5 tane sıfırın olması değil mi? Evet. Değeri ne olur? 16'nın yanında 5 tane sıfır olur. Değil mi arkadaşlar? Bunun değeri neymiş? 1.600.000'miş arkadaşlar. 80 çarpı 10 üzeri 3 demiş. O halde benim 80'in yanında sonunda 3 tane sıfır olan 1000'le çarpmam gerekmiyor mu? Evet. O halde 80'im vardı. O 1000'le çarptığım için sonuna 3 sıfır eklenecek. 1, 2, 3. Sonucum ne olacak arkadaşlar? 80.000 olmuş olacak. 123 çarpı 10 üzeri 4 demiş. O halde 123 ile 10 üzeri 4'ü yani 10.000'i çarpmayacak mıyım arkadaşlar? Noktalar karışmasın. Buraya çarpı koyayım. Devam ediyorum. Ne olacak? Onun üstündeki 1, 2, 3, 4 tane sıfırım gelmiş olacak. Yani 123'ün sonuna 4 tane sıfır atıyorum. Ne oluyor arkadaşlar?
1.230.000 sayısını elde ediyoruz. Peki bu sayıları yine üslü ifade olarak gösteremez miyiz? Gösterebiliriz. Bir diğer örneğimizde bize bunu soruyor aslında. A çarpı 10 üzeri B şeklinde yazınız verilen sayıları diyor. O halde A çarpı 10 üzeri B şeklinde yazabilmek için sonundaki sıfır sayısına bakacağım arkadaşlar. Bakıyorum 12'nin sonunda kaç sıfır var? 1, 2, 3, 4. O halde bu biz şeyi 12 ile bir 10'un kuvvetini çarpmışım ki ben 4 sıfır eklemişiz. Kaçıncı kuvvetinde 4 sıfır ekleriz? Dördüncü kuvvetinde. Yine aynı şekilde 235'in sonunda kaç sıfır var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O halde ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? 235 çarpı 10 üzeri 6 diyeceğim. Devam ediyorum. 7'nin sonunda kaç sıfır varsa 10 üzeri kuvvetini 10 ekleyeceğim. Yani 7 çarpı 1, 2, 3, 4, 5. Ne olacak bu? 10 üzeri 5 olacak. Diğerine bakıyorum arkadaşlar. Direkt kendisi 1. O zaman 1 çarpı 1 dememizin, 1 çarpı 10'un kuvvet dememizin bir anlamı var mı? Yok. O yüzden 1 çarpıyı eklemiyoruz. 1, 2, 3, 4. O halde nedir bu? 10 üzeri 4. Buraya 1 çarpısını eklememizin bir anlamı yok. Çünkü 1 ile neyi çarparsak çarpalım kendisidir. Bir çarpma işleminin etkisiz elemanıdır arkadaşlar. Devam edelim. Biraz daha soru tarzını çıldırtalım. Desin ki bize sondan kaç basamağı 9'dur? Ya ben nereden bileyim kaç basamağı 9? Çıkarma mı yapacağım? Hayır arkadaşlar. Mesela örneğimizi inceleyelim. 8 çarpı 10 üzeri 5 eksi 1 sayısının sondan kaç basamağı 9'dur demiş. 8 çarpı 10 üzeri 5 arkadaşlar 800 bin değil midir? Olur. 1 çıkarırsak 1 çıkardığım için sıfırdan 1 çıkmaz. Komşuya gittim, komşuya gittim, komşuya gittim. Yok ta ki yüz binler basamağına kadar yok. Yüz binler basamağından bir tane yüz binlik kaldı. Ne oldu? 9, 9, 9, 9 ve 10 oldu. 10'dan 1 çıktı, 9 kalır. Ve diğer tüm sıfırlarım ne oldu? 9 oldu. Bu örnekte de gördüğümüz gibi arkadaşlar sonunda kaç tane sıfır varsa bir çıkardığımızda sıfır sayısı kadar 9 kalır arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Diğer bir örneğimize bakalım. 12 çarpı 10 üzeri 8 eksi 1 sayısının sondan kaç basamağı 9'dur demiş. Yine aynı şekilde arkadaşlar 8 tane sıfır yok muydu? Vardı. 1 çıkaracaksam o çıkardığım sıfırların hepsi ne olur arkadaşlar? 9 olur. Dolayısıyla 8 tane basamağı 9'dur deriz. 10'un kuvveti kadar basamak 1 çıkarıldığı için 9 olarak kalır. Ve bu örneklerimize bakalım arkadaşlar. Bu iki örneğimiz üslü ifadelerle ilgili son örneklerimiz. Ne diyor sorumuz? 10 üzeri 7 artı 10 üzeri 6 artı 10 üzeri 5 artı 10 üzeri 1 şeklinde 10 üzeri 4, 10 üzeri 3, 10 üzeri 2 ve 10 üzeri 1'de biten sayı kaç basamaklıdır diyor. Pratik çözümü vardır bunun dediklerinizi duyar gibiyim. Ama ben önce pratik çözümünü çözmeyeceğim. Uzun yoldan bir çözelim arkadaşlar. 10 üzeri 7 demiş. Yani 1'in yanında 7 tane 0 yok mu? Var. 10 üzeri 6 demiş. O zaman 1'in yanında 6 sıfır olacaksa en altta bir basamak kaymaz mı? Çünkü bu 7, 8 basamaklı, bu 7 basamaklı, bu 6 basamaklı şeklinde gidiyor. Bir kaydırıyorum ve devam ediyorum. 10 üzeri 4 yine bir basamak kayacaktır. 10 üzeri 3 yine bir basamak kayacaktır. Ve 10 üzeri 2 yine bir basamak kayacaktır. Ve 100 olacaktır. 10 üzeri 1 ne olacaktır arkadaşlar? 10 olacaktır. Bunların hepsini topladığımızda elde ettiğimiz şey 10 üzeri 7'nin basamak değeriyle aynı olmayacak mı? Yani biz ne bulacağız? 1, 1, 1, 1 şeklinde devam edip son basamağı 0 olan bir sayı bulacağız. Ama kaç basamaklı olacak bu sayım? 10 üzeri 7'nin basamak sayısı kadar olacak. 10 üzeri 7 kaç basamaklı? 7 tane sıfırdan var. Değil mi? Bir tane de birden var. Toplamda kaç basamaklı arkadaşlar? 8 basamaklı. Sorumuz tamamen basit aslında. Toplama işlemi olduğu için en büyük kuvvetin değerinde toplama işleminin sonucunun basamak sayısı olacak. Neden? Çünkü diğerlerinde herhangi bir artış söz konusu değil. Her seferinde bulunduğu basamağın sıfır değeri 1 olarak büyüyor. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Bakalım diğer sorumuz bizden ne istiyor? Kare çarpı 10 üzeri 6 sayısı 10 basamaklı bir sayı ise kare sayısı kaç basamaklıdır bulunuz. Az önce yaptığımız gibi bir kutucuğun yanında 10 üzeri 6'dan geleceğimi hesaplamamız gerekiyor. Evet. 10 üzeri 6'dan kaç basamak gelir? Çarptığımız için 6 tane 0 gelir değil mi? 6 0 oradan geldi ve buradan bir şey gelecek ki 10 basamaklı olacak. 10 basamaklı olması için burada kaç basamaklı sayımın olması lazım arkadaşlar? 4 basamaklı Sayımız olmalı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım üslü ifadeler konusunda size bir nebze olsun yardımım dokunmuştur. Görüşmek üzere. Videomuzun resimlerini, yazdığım notları yine aynı şekilde arkadaşlar bir matematikçi, hep bir ile karıştırıyorum. Matematikci Zeynep Hoca sayfasından bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.